Mert'e bak. Arkada.
Gülünce şurana bir şey oturuyor.
Nasıl bir şey?
Beni mutlu eden her şey.
Burası tam prenseslere layık.
Benim kaptan köşküm orası. <laughs>
Burası da benim. Ne olur ya, bakma öyle hüzünlü hüzünlü.
Ya ameliyattan uyanamazsın.
Ya Mira ne olur böyle konuşup üzme beni ya.
Dinle.
Hayır.
Ya konuşmak istiyorum, ya uyanamazsam?
Uyanacaksın Mira. Uyanacaksın. Ben senin için ölmedim. O kurşun sırtıma girdiğinde aklımda bir tek sen vardın. Ben kaldım. Şimdi sıra sende. Beni bırakıp gitmek yok. Bitti bu kadar.
Keşke.
Ya keşke yok. Keşkeyi unut. Çıkar artık aklından şu düşünceleri. Ne olur ikimizi de bir sona hazırlar gibi konuşma ya.
Eğer senin iyi olduğunu bilirsem,
Sus. Tamam.
eğer bana bir şey olursa, bu eli bırakmak zorunda kalırsam, hayatına devam et, olur mu? Ya ben buraya girdim zaten. Seninle cenneti yaşadım ben. Sen de kalbinin kapılarını kapatma. Yeniden sevmesine izin ver, tamam mı?
Ya yapma Mira ne olur ya.
Bana ihanet etmiş olmayacaksın ki.
Sana benzeyen çocukların olsun.
Sus ne olur.
Ama beni de en derinde sakla. Sakın kalbinin kurumasına izin verme. Sevginle yeşert onu. Ama bak beni sevmekten sakın vazgeçme, tamam mı?
Ya Mira yapma şunu bana Allah aşkına yapma ne olur ya. Benim senden başka yolum yok. Ya sen yoksan ben kaybolurum. Böyle vasiyet bırakırmış gibi konuşup hasta etme adamı ne olur. Ya benim köküm sensin. Sensiz aldığım nefes bana zift olur, ciğerime yapışır. Ötesi yok.
Sakın yaşamaktan vazgeçme.
Bak yalvarırım böyle ölümü kabullenmiş gibi konuşup korkutma beni ne olur.
Tabii ki kabul etmiyorum. Ama senin de hayata tutunacağından emin olmam lazım. Ben de ancak o zaman tüm gücümle savaşabilirim.
Yaşayacaksın. Eğer beni yaşatmak istiyorsan yaşayacaksın kızım. Senin başka yolun yok. Anladın mı? Prenses.
<laughs>
Benim için yaşayacaksın. Yaşayacaksın. Tamam.
Çok teşekkürler doktor bey. Teşekkürler. Çok teşekkürler.
Sağ olun.